Nesin sen Bozan? Ha? Nesin sen? Eş başkanım deyip koltuğa oturdun. E? Karar ver Bozan. Siyasetçi misin, gerilla mısın? Karakol baskında senin ne işin vardı?
Seni ilgilendirmez.
Ne demek ilgilendirmez?
İlgilendirmez.
Burası siyaset meydanı. Siyaset hukuk ve kurallarla işliyor. Aptal aptal davranıp T C'nin eline koz verirsen sadece sen değil, ben de bütün belediyede zan altında kalır.
Ağzını topla, yoksa yerden toplarsın Camekan güzeli.
Çok korktum Bozan. Ne o? Zora gelince yine maçoluk mu yapacaksın? Yazık. Sen busun işte. Cahil, kafasız, küstah bir derebeyinden başka hiçbir şey değilsin.
Ben örgütün Virankaya müfettişiyim. Hiç kimseye de hesap vermem.
Öyle mi?
Öyle.
Peki Berfin'e? Ailesini katlettiğin Berfin'e de mi hesap vermezsin? Duyamadım. Bana saygı duyacaksın Bozan. Bak bu sana son ikazım. Bundan sonra en ufak bir küstahlık yaparsan Berfin'e gider her şeyi anlatırım. Ailesini nasıl öldürdüğünü, nasıl cayır cayır yaktığını gider anlatırım.
Beni tehdit ediyorsun.
Hayır, sadece siyaset yapıyorum.
Demek beni şikayet edersin he? Bana bak. Bana bak. Beni Berfin'e şikayet mi edeceksin? Berfin şu anda nerede biliyor musun? He? Biliyor musun? Komitenin karşısında bir, bilemedin iki saate de infaz edilecek.
Bozan kendine gel, ne yapıyorsun?
Ne oldu Camekan güzeli? Teoriyle real politika farklıymış değil mi? Siyaset de öyle değil böyle yapılır. Gel lan benimle.
Bozan, ne yapıyorsun?
Yürü! Yürü!
Ne yapıyorsun? Bırak! Ya, ne yapıyorsun ya?
Yürü! Yürü dedim sana hadi!
Yardım edin!
Yürü! Herkes iyice baksın bu karıya. Herkes iyice bellesin bu karının yüzünü. Virankaya eş başkanı olarak ben, Bozan, bu karıyı belediye başkanlığından atmışım. Sokakta görüp yüzüne tükürmeyenin yüzüne ben tükürürüm. Anladınız? Hey! Ya işte Camekan güzeli. Benimle uğraşan kendini belediyenin kapısının önünde böyle köpek gibi bulur. De hadi. Berfin'e. He? Tabii hala hayattaysa. Haydi!
Ben bugüne kadar sadece devrim için örgüt yararına çarpıştım.
Kardeşin için adam kaçırmanın neresi örgüt yararınadır ha? Sen kendini kandırıp bizi de aptal yerine mi koymak istersin? Ya da kendini örgütten üste görürsün.
Benim örgüte de, komiteye de saygım sonsuzdur.
Yaptığın tamamen bireysel bir eylemdir. Örgütün otoritesini sarsmışsın. Ve bunun cezası infazdır. Ama bu infazı şimdilik erteleyeceğiz. Bugüne kadar örgütün kazanımlarına yaptığın destek, eylemlerindeki başarıların göz önünde tutulmuştur. Şimdilik sadece uyarıyla cezalandıracağız seni.
Kararınız nedir?
Uyarı.
İyidir, iyidir. Sonuçta Berfin yürekli bir savaşçıdır. Kolay kolay harcanmaz.
Sen de yüreklisin gözcüğüm. Merkez Komite karakol baskını eyleminden ziyadesiyle memnundur.
Sağ olsunlar.
Seni gördüğüme sevindim. Komite en doğru kararı vermiş.
Haber tez yayılmış he?
Yayılmadı. Sana ulaşabilmek için birçok yeri aradım.
Sebep? Ne diye bu kadar acele çağırdın beni?
Bak Berfin,
Dicle. Dicle bir şey oldu yoksa?
Yok yok, Dicle iyi. Merak etme.
Ee?
Öğrenmen gereken çok önemli bir şey var.
Neymiş önemli şey?
Ba- babam ve Seyfo ile ilgili.
Ben her şeyi biliyorum zaten. Kaymakam iti hepsini katletti.
Berfin, bu kaymakamın işi değil.
Ne? Ne demek kaymakamın işi değil?
Bak sana çok önceden söylemek istedim ama beni tehdit etti.
Geveleme Heca. Kaymakam değilse kim? Kim öldürdü babamı, kardeşimi?
Aileni öldüren
Kim?
Bozan.
Ne?
Bozan yaptı.